Selam gençler, herkese merhaba. Bu videoda Kurzweil'in M yetmiş modelli piyanosunu inceliyoruz. İncelemeye geçmeden önce abone olup beğenirsen harika olur. Desteğin için teşekkürler. İlk önce dış gövdeden başlamak istiyorum. Bu dış gövde arkadaşlar gül ağacından yapılma, yani sağlam bir malzemeden yapılma. Biliyorsunuz gitarlarda ve kemanlarda da klavye bölümü gül ağacından yapılır. Çünkü sağlam olması gerekir. Sağlamlığı gayet bizi tatmin ediyor ve güzel bir desen verilmiş aslında. Güzel çizgiler yapılarak bir detay konulmuş. Bu Kurzweil M yetmiş modeli gayet başarılı bir model. Aynı zamanda bundan birkaç hafta önce öneri videosunda da M yetmiş modelini önermiştik. Bu da Kurzweil'i aslında bizim için ön plana koyuyor. Çalıştığım kurumda biz bunları kullanıyoruz. Özellikle iki giriş kulaklığı olması bizim için önemli. Çünkü burada öğrenciler piyano çalışırken aynı zamanda biz de kulaklığımızı takıp kimseyi rahatsız etmeden hem öğrencinin çaldığını hem de bizlerin ne duyduğunu anlayabiliyoruz. M yetmişin özelliklerine gelecek olursak tabii ki de bir piyano tuş hassasiyeti var. Bunun haricinde üç pedalı bulunmakta. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi. Bazı piyanolarda iki veya bir olabiliyor bu durum. Bunlar haricinde genişliği yüz otuz dokuz santim, yüksekliği de elli üç santim. Gayet ev için güzel bir boyutu var. Bunlar haricinde on altı tane demo şarkısı bulunmakta. Metronomu da bulunmakta. Yani teknik özellikleri, transpozesi vesaire var. Şunu söylemem lazım. Kurzweil'deki en sevmediğim özelliklerden bir tanesi, özellikle M yetmiş serilerinde her zaman bunu söylüyorum sizlere. Bu modelin kapaksız olması. Yani burada herhangi bir kapak yok. Ve üstünde detay videolarında da göreceksiniz bir tozlanma var. Mesela biz çalıştığımız kurumda öğrenciler gelip çalışırken vesaire veya işte burada durdukları süre boyunca üstünde bir tozlanma olabiliyor. Veya biri su içiyorsa bir öğrenci vesaire bu su yanlışlıkla direkt üstüne dökülebilir. Yani kapaklı bir model olması önemli olurdu. Fakat kapaksız olması bunu çok eksi bir duruma düşürüyor. Yani bütün özellikleri tamam. Sadece şuraya bir kapak koysalardı müthiş olacaktı. Ama maalesef kapaksız bir model. Tuş hassasiyetine gelecek olursak gayet güzel. Fakat bu tık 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 tık. Mesela sesi birazcık kısacağım. Bu tık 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 olayı ben Kurzweil'de sevmiyorum. K yüz otuzlarda da bu problem var. Yamaha falan kullandığınızda bu tık sesini duymazsınız ama Kurzweil'lerde genelde oluyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Belki de tuş hassasiyetinde bir farklılık var diye düşünüyorum. Bakın şimdi. Tak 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 tak. Ve bunun sesini birazcık arttırdığımda hala sesten yüksek. Şu an ses daha yükseldi ama hala altta tık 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 sesi var. M yetmişin sevmediğim özelliklerinden bir tanesi de bu. Yani hem kapaksız olup hem de bu tık sesi olması güzel değil. Fakat tuş hassasiyeti gayet başarılı. Yani çaldığınızda tuş hassasiyetini sizlere sağlıyor. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi. Standart özelliklerden bir tanesi olması lazım zaten. Burada bir notalık bölümümüz var. Bu notalık bölümünde arkasında tabii ki bölümleri var ve hani bunu aşağıda indirebiliyorsunuz. Direkt öğrencilerle Beraber çalışıyorsanız, notaya bakmıyorsanız direkt öğrencilere bakabilirsiniz veya işte önünüz açıksa önünüze bakabilirsiniz. Çünkü bazen müzik yaptığımızda, müzik çaldığımızda notasız çalışıyorsak veya notasız çalıyorsak böyle uzaklara dalmayı seviyoruz. Bu da <laughs> güzel özelliklerden bir tanesi. En azından burayı düzlüyor. Bu da iyi bir özellik. Çünkü burayı notaları koymak için de kullanabiliriz. İlla dik olmak zorunda değil. Arka tarafındaki demirleri beğendim açıkçası. Çünkü bazıları bunları vidalı yapıyor ve vidalı yaptığında bu vidalar çıkmış oluyor ve bu tutmamaya başlıyor veya plastikten yapıyorlar. En ufak bir itmede tak kırılıyor ve bu sefer de hiçbir özelliği kalmıyor ve kırılıyor. Bu yüzden demir olması ve buraya güzel bir şekilde montelenmiş olması Kurzweil M yetmişte güzel özelliklerden bir tanesi diyebilirim. Hadi gelelim biraz da sesini dinleyelim. Kurzweil'lerde şöyle bir durum var. Dijital piyano olduğu için genelde ses kalitesi neredeyse birbirlerine çok yakın. Çünkü aynı yazılımı kullanıyor. K yüz otuzda da, M yetmişte de, M doksanda da aynı yazılımı kullanıyor. Hoparlörleri de yine neredeyse aynı. Bu yüzden genelde aynı sesleri veriyor. Fakat bir Yamaha ile veya işte farklı bir marka ile kıyasladığınızda bu ses tonu farklılığı hissedebilirsiniz. Ama biz bir sesini dinleyelim. M yetmişin sesi de bu şekildeydi. Başarılı bence. Ben piyanoya başladım. Ömürlük bir piyano istiyorum. Evime alacağım. Sonsuza kadar kullanacağım yani diyorsanız alabilirsiniz. Çünkü biz mesela Çalıştığımız kurumda kullanıyoruz. Binlerce öğrenci gelip bunlarla çalışıyor ve bir problem yaşamadık. Gayet güzel. Sadece bu arkada takılı olan kabloları, özellikle bu uzatma yani pedal kabloları genelde sürekli çıkabiliyor veya hassas kablolar oluyor. O yüzden kablolarına dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlar haricinde bir zorluğu yok. Kapaksız olması ve bu tuşlardaki tık tık sesi sadece eksi. Yani üç tane eksisi var diyebilirim. Bunun dışında standart bütün piyano özelliklerini taşıyor. Bu durumdan gayet memnunum açıkçası. Şimdi Kurzweil M yetmişi satıcı firmalar var. Birkaç tane satıcı firması var. Fiyatlarına gelecek olursak bu piyanolarımızın fiyatları genelde yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi beş tarihinde konuşacak olursam şu an yirmi sekiz bin lira, yirmi dokuz bin lira, yirmi yedi bin lira bu bantlarda ilerliyor. Yani yirmi yedi bin lira ile otuz bin lira arasında bulabilirsiniz. Fiyatlandırma olarak da aslında uygun fiyatlı bir piyano olarak geçiyor diyebilirim. Çünkü şu anki piyanoların fiyatları almış başına gitmiş durumda. Yani kırk otuz beş bu bantlarda da çok fazla piyanomuz var. Bunun rakibi olacak piyanolar da var. Kozmos'un bir piyanosu var. Bunlar haricinde birkaç tane daha piyanomuz var. Hatta piyano öneri videosunda da sizlere bahsetmiştim. Ama detay videosunda M yetmişte bu şekildeydi. Hem sesi hem de özellikleri bakımından bu şekilde bizlere bir sunum sağlıyor. Ben önerir miyim? Yani öneririm tabii ki ama biraz profesyonelseniz, biraz piyanoda ilerlediyseniz, hani uzun süredir piyano çalıyorsanız belki bu piyano sizi tatmin etmeyebilir. Bu yüzden hani biraz daha iyi bir piyanoya geçmek isteyebilirsiniz. Özellikle M doksan alıp kapaklı bir modeli almayı düşünebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi her türlü bir sorunla karşılaşabilirsiniz kapaksız olmasından dolayı. En kötü şu olur yani evinize bir misafir geldiğinde direkt çocuk veya oradaki kişiler tuşlara basmak isteyebilir. Ama hani bundan ne zarar çıkacak diye düşünmeyin. Hani en ufak bir şeyde bile belki tuşlar bozulabilir. En kötü üstüne bir şey düşürseniz tuşlara hasar verebilirsiniz. Bu yüzden kapaklı modelini tercih etmenizi öneririm. Dersiniz ki benim bütçem buna yetiyor. Gayet başarılı bir piyano tercih edebilirsiniz ki ben kendi evimde Kurzweil kullanıyorum. K yüz otuzu kullanıyorum. Onun inceleme videosu da kanalda bulunmakta. Kurzweil M yetmiş modelinden bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.